Bölgede en fazla kültürel varlığa sahip iliz biz. altı Şubat depremlerinde sekiz yüz altmış altı olan eserimizin yaklaşık dört yüz yedi tanesinde yıkık, ağır ve orta hasar tespit ettik. Bunların elli tanesi ilk etapta hemen yıkıldı. yüz on üç tanesi orta hasarlı kaydedildi. iki yüz kırk dört tane eserimiz de ağır hasarlı kaydedildi. Biz bunları hemen depremden sonra e, Anıtlar ve Röleve Kurulumuz, oradaki e, bizim müzemiz ve e, Harran Üniversitesi'ndeki uzman arkadaşlarla arkeolojik kazı çalışmaları yaptık.
Daha sonra kullanılması gereken mimari özellikleri taşıyan eserlerimizdeki bu parça, parçaları, oradaki inşaat malzemelerini tespit ettik. Onları numaralandırdık. Daha sonraki bu şeylerde kullanılacak restorasyonlarda. Şu an itibariyle bizim ilimizde yirmi bir tane eserimize e, proje desteği aldık. İki eserimize de uygulama desteği aldık. Bu destekler ve incelemeler devam ediyorlar. Bizim de çalışmalarımız devam ediyor. elli sekiz tane eserimiz de vakıflara ait. Bunun büyük bölümü Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait. Vakıflar Genel Müdürlüğümüz kendisine ait eserler, özellikle hamamlar, camiler, hanlar, bunlarla ilgili şu anda restorasyon çalışmalarını devam ettiriyorlar. Ulu Cami biliyorsunuz restorasyon ihale edildi. Yaklaşık üç yıllık bir inşaat süresi var, restorasyon süresi var. Şu anda devam ediyor. Bizim tahminimiz iki yıl civarında bir sürede biteceğini tahmin ediyoruz inşallah.